Ee, görüyorsunuz kalabalığı, ilgiyi, alakayı. Bu onuncu e, Mücevher Tasarım Yarışması ve gala gecemiz var. Yani insanların buna ilgisi çok fazla oldu. Yurt dışından da gelen arkadaşlarımız var, alım heyetleri var, bin kişinin üzerinde. Biz bu programı dokuz yüz kişi olarak düşünmüştük ama şu an bin üç yüz yirmi kişiye rezervasyon yaptık. Bu da bizi gururlandırıyor. Tasarımcılarımızı, ustalarımızı daha iyi yerlere getirebilmek için bu programları yapıyoruz. Hepsine teşekkür ediyorum katılanlar için. Birlik grubu olarak çıktık biz. İsmimiz de Birlik zaten. İstanbul Ticaret Odası, Mücevher İhracatçılar Birliği, Kuyumcular Odası ve Kapalı Çarşı, Sanayi Odası, yani ne kadar sektörle ilgili kurum varsa bizim vizyonumuz, misyonumuz bu. Birlikte hareket etmek, ortak akıl üretmek ve bu tasarımcılara İstanbul Kuyumcular Odası'nı da dahil etmek, Ticaret Odası'nı dahil etmek ve Türkiye'deki zaten belli bir seviyeye gelmiş olan kuyumculuk sektörünü dünyada daha iyi bir yere taşımak istiyoruz. Bu da ancak birlik beraberlikten geçer. Valla dün aslında ilk gün biraz biz endişeliydik ama ilk gün çok büyük bir talep oldu. Çok büyük siparişler oldu. İkinci gün de öyle. Yarının da biz bir şekilde iyi bir şekilde bekliyoruz. Yani Mücevher İhracatçılar Birliği'nin bu sene binin üzerinde alım heyeti getirdi, yani insan getirdi. Bu çok önemli bir rakam. Bunu hiç kimse, hiçbir dünyada hiçbir fuar yapamıyor. Zaten bu fuarımız dünyada beşinci fuar olarak gözüküyor ama biz bunu ilk üçe taşıyacağız. Ee, buna e, ileriki dönemde Kuyumcular Odası'nda katmak istiyorum ben. Ticaret Odası'nda katmak istiyoruz. Hep beraber olursak herhalde e, bu fuarı biz dünyada belli bir yere getireceğiz.